Kademeli Emeklilik Platformu takipçilerimize, cesur yürekli dava arkadaşlarımıza saygılar, sevgiler. Çok uzun zamandır görüşmüyorduk. İnşallah iyisinizdir, mutlusunuzdur. Biliyorum mutlu değilsiniz. Nasıl mutlu olabiliriz ki? Bir günle, bir ayla, bir yılla haklarımız elimizden alındı. Ama merak etmeyin, burada beraberce mücadele edeceğiz ve o haklarımızı alacağız. Kademeli emeklilik hakkımızı alacağız arkadaşlar. Sakın ola bakın, sakın ola. Her zaman söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Moralinizi bozmayınız. Çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Mücadelemizi etmeye devam ediyoruz. Her yerde biz varız artık. Türkiye'nin gündeminde kademeli emeklilik var. Kim ne derse desin, para yok desin, bütçe şu bu, bakan farklı konuşsun. Ama biz haklıyız ve bu mücadeleyi kazanacağız arkadaşlar. Sizlerden e, isteğim moralinizi bozmadan mücadeleye katkı sunmanız. Beraber olmalıyız yani. Beraber olursak önümüzde hiçbir engel duramaz. O yüzden dolayı durmak yok, yola devam ediyoruz. Umutlarımızı kaybetmiyoruz. Ne diyoruz? Bir umuttur yaşamak arkadaşlar. O umudumuzu gerçekleştireceğiz ve o kademe buraya gelecek arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Bizimle kalın. Beraberce alacağız o kademeyi. Kendinize iyi bakın.